Koyabilirsiniz elinize.
Arkadaşlar, e, evet.
Biraz indirebilir miyiz şöyle?
Tamam.
Teşekkürler.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Merkez Bankası bir cumhuriyet kurumu. Cumhuriyet sözcüğü iki yerde geçiyor kamu kurumları arasında. Ee, bir Cumhuriyet Savcıları için, bir de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası için. Burası bağımsız bir kurum. E, fiyat istikrarından sorumlu olan bir kurum. E, kurumun bağımsızlığı sadece bizim için değil, e, dünya finans piyasaları için de son derece değerli ve önemli. Sıcak siyasetin Merkez Bankası'na müdahale etmesini asla istemedik ve istemiyoruz da. E, bu, bu düşüncemizi de e, Sayın Başkan'a da e, ifade ettik. E, ayrıca Merkez Bankası'nın yetkilerinin kararnamelerle alınıp başka bir kuruma verilmesinin de doğru olmadığını özellikle Fiyat İstikrar Komitesi'ne vurgu yaparak da ifade ettik. Merkez Bankası'nın iyi bir kültürü var. Cumhuriyet e, tarihi boyunca bu kültürü adım adım oluşturmuş vaziyette. Bu kültürün yok ol- olmamasını istedik. İyi bir kadrosu var. Kadronun korunması gerektiğini istedik. E, bu konuda da e, elimizden gelen her türlü yardımı da yapabileceğimizi de ifade ettik. Merkez Bankası'nın e, kimliğinin, kişiliğinin e, korunması açısından. Değerli arkadaşlarım, e, fiyat istikrarı konusunda e, sizler de zaten günlük hayatta yaşıyorsunuz. E, zam yağmuru e, geliyor zaten, arka arkaya geliyor. E, dövizin kontrol edilememesi, Türk lirasının sürekli değer kaybetmesi e, bizim açımızdan da, sokaktaki vatandaş açısından da, sanayici açısından da bir sorun olarak önümüzde duruyor. E, bu konudaki e, hassasiyetimizi e, büyük ölçüde ifade ettik. E, son e, kırk beş günde e, dolar, e, Türk lirası yüzde on değer kaybetti. E, bu rakam ciddi bir rakam. Yani kırk beş günde Türk lirasının bu kadar büyük değer kaybetmesi e, fiyat istikrarının e, olmadığını gösteriyor ve bunun yansımaları sokaktaki insana e, gelecek. Sokaktaki insan bunun yansımalarından büyük ölçüde etkile, etkilenecek. Esnafından tutun, efendim e, taşeron işçisine kadar veya işçiye kadar veya işsizlere kadar e, mutfağı büyük ölçüde etkileyecek bu. Gördüğümüz tablo şudur. Bugüne kadar hep e, vatandaşın ağzında bir lokma vardı. Lokmayı almaya çalışıyordu mevcut hükümet. Şimdi mutfağındaki tencereyi de almaya çalışıyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreç bir zam yağmuru olarak vatandaşın önüne gelecek. Bu konudaki bütün duyarlılıklarımızı, hassasiyetimizi bir şekliyle ifade ettik. E, bunu da ifade etmek zorundaydık zaten. E, çünkü bu ülkede her vatandaşın hakkını, hukukunu, geleceğini savunmak iktidarın görevi olduğu kadar muhalefet partilerinin de görevidir. E, bu konudaki bütün duyarlılıklarımızı bir şekliyle ifade ettik değerli arkadaşlarım.
E, dövizin e, sürekli Türk lirası karşısında yükselmesi ya da Türk lirasının değer kaybetmesinin endişelerini de ifade ettik. Çünkü önümüzdeki kış, az önce söylediğim bir zam yağmuru gelecek. Elektrikten, akaryakıttan, doğalgazdan tutun hemen hemen her alanda ciddi sorunlar çıkabilir. Ve bu konuda ben e, grup toplantısında bir kara kış fonu oluşturulması gerektiğini ifade etmiştim. Burada da ismi kara kış olmayabilir ama fakirin, fukaranın hakkını, hukukunu korumak açısından, onların pahalı elektrik, pahalı doğalgazla karşılaşmamaları açısından en azından bütçelerine belli zaman dilimleri içinde katkıda bulunmak için bir fonun oluşturulması gerektiğini ifade ettim. Bu fon mutlaka olmalı. Aksi halde bu kış vatandaşlar için çok kötü olacak. Bunun da altını özenle çizmek isterim. Efendim, Merkez Bankası'nın bağımsızlığına müdahale eden kişinin Erdoğan olduğunu ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Mısır'daki Sahar Sultan da biliyor. E, faiz oranları düşsün veya faiz oranları e, şu seviyeye insin diye ilk e, bilgiyi veren, kamuoyunu bilgilendiren kişinin veya bu konuda talimat verdiğini söyleyen kişinin Erdoğan olduğunu biliyoruz. Buradan Erdoğan'a açık ve net çağrı yapıyorum. Lütfen Merkez Bankası'nın kurumsal kimliğine saygı göster ve Merkez Bankası'nın faiz yükselir mi, faiz düşer mi bu konuda kararı sen değil, bu konuda kararı liyakatli sahipler, liyakatli kişiler versinler. Eğer onlar bu kararı ver, verebilirlerse o zaman dünyada pek çok finans kuruluşu da doğal olarak Merkez Bankası'na saygı gösterecektir. Bugün bu kararı büyük ölçüde Erdoğan'ın verdiğini ben de biliyorum. Herkes biliyor. Ee, pek çok finans çevresi de bunu biliyor. Dolayısıyla sıcak siyasetin buraya girmesinden e, rahatsızız ve bu rahatsızlığımız bir şekliyle dile getirildi. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkürler efendim. Buyurun Sayın.